Arkadaşlar biz şimdi Kaş'tan çıktık. Kekova'ya doğru yola çıkıyoruz.
Sonraki durak Kekova.
Bak buralarda hep karavanlar durmuş.
Kekova'yı da çok... Evet. Bizim durduğumuz yerde hemen burasıydı biz.
Bu arada e, hep yasak falan diyorlar da biz hiç rahatsız edilmedik.
Evet.
Burada çok da güzel yani.
Ha, burada durduk biz.
Şuradaydık biz de. Bir sürü karavan duruyor. Hiç de yani kimse gelip e, buradan kalkın gidin demiyor. Evet, biz beğendik Kaş'ı. Ama tam gezemedik yorgun olduğumuz için. Dinlene dinlene gidiyoruz. Yani bir daha geliriz diye düşünüyorum inşallah.
Bir de hava çok sıcak. Biz bu tatilde ilk tatilimiz, ilk hem ilk tatilimiz hem ilk yaz tatilimiz bu bizim.
Karavan tatilimiz yani karavanla ilk yaz tatilimiz.
Kesinlikle aynen. Aynen geçen ay gelmiştik de karavanla bizim bitirdikten sonraki ilk tatilimiz ve ilk yaz tatilimiz. Şunu anladık ki gerçekten klima lazımmış. Döndüğümüzde ilk iş araca bir tane tavan kliması taktırmak olacak. Çok sıcak.
Evet. Biz şimdi Demre, Finike, Antalya yönünden Kekova'ya doğru gidiyoruz.
Demre otuz sekiz, Finike altmış dörtmüş.
Ya Demre'ye e, ulaşmadan hemen. Demre ile Kaş arasında zaten Kekova. Az kaldı.
Gelmişiz.
Hı hı. Bir yirmi üç kilometremiz var.
Ama yollar çok güzel ya.
Evet.
Kırsal bir yerden geldik ki la, böyle bir yere çıkacağını hayal bile edemiyorduk falan diyorlar. Şu an onları çok iyi anlıyorum baksana. Dağ başı.
Biz şimdi Kekova'ya geldik.
Şimdi geldik arkadaşlar, sıradayız. Gördüğünüz gibi araçlar da bekliyor. Hemen karşısı Kekova sahil ama tur tekneleri yeni geldiği için şu an onlar yolcu indiriyor. Bunlar da yolcularını bekliyor. Önde de şöyle gördüğünüz gibi bir sürü servis aracı. Aşağıdan sürekli bir araç gelişi var ve aşağıda trafik çok yoğunmuş, kilitlenmiş. O yüzden bizi aşağıya göndermiyorlar. Birazdan aşağıya ineceğiz. Tur tekneleri yolcularını indirsin. Bu araçlar da gitsin buradan. Sahil bize kalsın, onu bekliyoruz şu an. Bu arada da yemeğimizi pişiriyoruz arkada. Saat akşam altı oldu arkadaşlar. Tamam, gidiyorum. Saat akşam altı oldu. Her yer boşaldı. Şimdi aşağıya sahile ineceğiz. Buradaki görevli bizi sabah sekiz buçuk dokuz gibi sizi tekrar çıkartırlar. Bir de aşağıda sinekten uyuyamazsınız diye uyardı. Ama biz yine de bir sahile bir bakacağız.
Kekova Meydan. Küçük bir meydanı var. Ve ücretli bir otoparkı var. Otomobil elli lira. Karavan yetmiş lira. Küçük otobüs yüz, büyük otobüs yüz elli T L. Meydan şu şekilde. Hemen yemeğimizi hazırladık arkadaşlar. Otoparktayız hemen meydanda. Oraya park yasakmış. Sadece servis araçları için müsaade var. Şöyle kavurmamızı yaptık kendi suyuyla. Pirinç pilavımız, turşumuz, ekmeğimiz. Şimdi kanomuzu çıkartıyoruz. Gün batımında denize açılacağız.
Şimdi biz yemeğimizi yedik. Kocam kanomuzu şişirdi. Efsane. Efsane bir yer.
Gidiyor ha. Selam millet.
Çok güzel değil mi aşkım?
Bize dua edin inşallah. Hava kararıyor.
Bir şey olmaz ya.
Sağ salim.
Ne olacak?
Sahil güvenlik kaçtı ya. Evet, şimdi açıldık. Gidiyoruz. Deniz çok güzel. Evet.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.
Ve Kaleköy'e geldik.
Güzel değil mi? Bir de bir şey söyleyeyim mi? Kimse olmadığı için daha güzel. Yarın buralar çok kalabalık oluyor. Güzel nasıl? Hadi böyle.
Bu benim minik kaptanım. Bu benim minik kaptanım.
Buraya kadar tek başıma getirdim. O güzel.
Maşallah. Kayalıklara gidiyoruz yalnız, batmayalım. Bence içeriye açılalım azıcık. Heh. Kaptanın işine karışılmaz ama.
Yok aşkım, dalga var. Ben hiç
Hadi bakalım. Haydi.
Haydi bre.
Sen niye bu sahile çıkma meraklısısın ve bizi sağa döndürüyorsun?
Bre, haydi bre, haydi.
İki dakika küreği bırakıyorum. Kayaya doğru gidiyoruz ya. Diğer tarafa çeksene ha şöyle.
Diğer tarafa. Şimdi kanomuz aşırı eğlenceliydi. Arkadaşlar herkese merhaba. Biz uyandık. Direkt uyanır uyanmaz kahvaltımızı karavanda hazırladık. Yanımıza aldık. Şimdi kanomuzu zaten dün şişirmiştik. Karavanın üstünden indirdik. Direkt Kaleköy'e gidip orada kahvaltımızı yapacağız inşallah. Buralarda tur tekneleri var. Yani oraya kanonuz olmasa bile ziyaret edebilirsiniz.
Çantanı vereceğim mi?
Yiyecek içecek yerler. Kano yapabilirsiniz ekstra.
Sabah oldu. Denize açıldık. Şu an Lahit'e doğru gidiyoruz yani. Kaleköy'e doğru. Dün gittik.
Benim sesim çok gelmiyor.
Dün gittik. Akşam üzeriydi. Ee, ama biz o halde bile hayran kaldık. Çok güzel, çok temizdi. Şimdi sabah uyandık, tekrar o yöne doğru gidiyoruz. Bir sürü de kano geliyor arkamızdan bizle beraber.
Evet. Ama daha görünmüyorlar.
Büyük ihtimal turistler, yabancılar.
Evet.
Ama çok güzel, çok beğendim. Denize bak.
Çok güzel.
Efendim sen?
Teyze dayı mı?
Evet, teyzeyle amca.
Allah'ım ne ya?
Çok iyi ya.
Suyun rengine bakar mısınız ya?
Efsane.
Çok iyi. Biz şu an evet biz şu an geldik Kaleköy'e.
Büyük ihtimal üç dört metre ama dibi gözüküyor. Buraya karayolu ulaşımı yok.
Evet.
Sadece kanolarla.
Kano ya da tekne turlarıyla.
Aynen.
Bebeğim buralar çok güzel. Burada duralım bari. Çok sert yapıyorsun ama.
Evet.
Sert geçiş yapıyorsun. Sert yapıyorsun.
Burada inecek yer olsa burada yüzerdik aslında da. Çok güzel ya.
Diyorum ya şuraya bak, iple bağlayabilirdik.
Çok güzel.
Dursa böyle bir yere gitmez.
Buraya insek ama ben önce açılalım, drone çekimi falan yapayım dedim.
O zaman yüzme en son.
Aynen. Arkadaşlar biz geldik. Burada bir mola verdik. Bu arada sabah erken kalktık geldik. Henüz kahvaltımızı bile yapmadık ama yanımızda malzemelerimiz. Çıkarken söylediğimiz gibi. Tekneler akın akın gelmeye başladı. Bu koy da güzelim koy. Kirlenmeden biz bir denize girelim istiyoruz. Hemen şurada mezar var. Efsane deniz. Efsane, böyle bir şey yok. Kanomuzu bağlayalım. Biz yokken kaçmasın. Kanomuzu buraya bağladık. İşletmeye söyleyip hemen Lahit'in yanına. Şimdi biraz karayı gezeceğiz. Teras Paradis'in önündeyiz.
Sabah sekiz akşam sekiz arasında ziyarete açık. Bilet doksan T L. Müze kartını dijital olarak kredi kartı ile alabilirsiniz diyor. Müze kartı ile gelen ziyaretçiler turnikeye kartını okutup geçebilir. Kısacası müze kart geçerli burada. Hoş bulduk, kolay gelsin.
otuz lira dondurmaların tadına bakıp deneyebilirsiniz. Gerçek keçi sütlü.
Kolay gelsin. Buraya geldiğinizde şu an biz Kaleköy'deyiz. Şöyle. Kanoyla karşılara geçsek mi dedik ama hava birden ısındığı için geçmeyeceğiz. Burada bir sürü koy var böyle. Geldiğinizde gezebilirsiniz. Turlar da düzenleniyor. Kekova üç ağızdan kalkıyor.
Arkadaşlar biz şimdi çıktık. Dönüş yoluna geçtik ama tabii ki de yüzeceğiz. Bur- burada yüzeceğiz. Çok temiz çünkü. Suya bakar mısınız?
Kimsenin olmadığı yerde. Çünkü ora mahvoldu. Sabahki güzellik yok.
Evet, burası çok güzel ya. Gerçekten hem suyu hem doğası, her şeyi çok güzel. Burada yüzeceğiz. Ondan sonra döneceğiz.
Yol üzeri bir mola verdik. Burada da insanlar kanolarıyla mola veriyor. Şöyle hemen şu arka taraf Kaleköy. Tam böyle Kekova ile Kaleköy arası bir koy gibi bir yer var. Korunaklı, dalgasız ve şöyle balığımın da yüzdüğü gibi tertemiz. Tekneler de zaten burada yemek molası veriyor. Efsane değil mi? Bakın şurada çizgi var. Öbür taraf çok derin. Şu an ayrılacağız. Ayrılmadan önce biraz burada da yüzelim istiyoruz. Suyu çok temiz. Şimdi burada da biraz yüzdükten sonra artık bu koyu da terk ediyoruz. Karşıya Kekova'ya. Oradan da karavana geçip önce botu toplayacağız. Sonra karavana geçip Kekova'dan ayrılıyoruz. Üzülerek tabii ki. Buralar çok güzel.
Harika, bayıldım. Gerçekten bayıldım.
Şimdi sahile geldik. Kekova'dayız. Botumuzu alıp karavana geçeceğiz. Evet arkadaşlar, kanomuzu yerine yerleştirdik. Buralar yanıyor. Biz şimdi yukarılara, serin yerlere doğru gideceğiz. iki saatlik bir yolumuz var. Antalya yolu. Yoldan size kesitleri alırız. Şimdi bize iyi yolculuklar. Ha bu arada burada ciddi bir otopark sorunu var. Biz de şöyle meydandaki V C'nin arkasındayız. Burası otopark. Ee, günlük elli lira araçlar. Gayet güzel bir fiyat bence. Şimdi yolculuğa devam. Bir de tekne turundan bahsetmedik. Özel,
Onu bence sonra tekne turunda.
unutmadan söyleyelim bence. Özel tekne turları iki bin beş yüz, beş bin ve yedi bin beş yüz diye değişiyor arkadaşlar. Yarım günlük tekne turları iki bin beş yüz lira ama bu özel. Büyük tekne turlarını açıkçası sormadık. Hani o konuda bir bilgimiz yok. Ee,
Günlüğü en aşağı yedi yüzdür ama.
aynen. Kaleköy'de fiyatlar çok pahalı mı? Bizce pahalı değil. Ee, yani biz yetmiş lira falan diye duymuştuk mesela dondurmanın topunu. Dondurma otuz T L'ymiş.
otuz T L.
Kendimiz yapıyoruz, keçi sütü vesaire dediler ama bir Maraşlı olarak, Maraş'tan gelen bir insan olarak açıkçası çok da tatmadık yani. Böyle. Biz genel olarak buraları beğendik. Görüşürüz.
Tekne turları aslında çok güzel yerlere gidiyor. Mağaraya, güzel koylara, Tersane koyu, Akvaryum koyu, Batık şehir, Hamidiye koyu, Kaleköy, Burç
Görünüyor tekneler.
görünüyor.
Ama fiyat çok pahalı sanki.